Kaç yaşındasın? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizzacı oyunu oynayacağız. Dedim video çekeyim. Anasını satayım. YouTube'da az video var. Siz çekmemi istiyorsanız ben de çekiyorum. Evet. Yaşın kaç? Yaşım 35. Yaşımız hadi en küçüğünü yapalım. 5 hadi. Normalde ben 20 yaşındayım. Dedik arkadaşlar en küçük yaş 5. Güzeldir. 5 yaş. Evet. Bölüm 1. Oyna. Woohoo! Balonları da çıkarttılar. Ama kötü pizzacı. İyi pizzacı. Bizim pizzacımızı duyuyoruz. Evet, anladık. Ben bunu dinlemiyorum. Bunun tipinden gıcık aldım. Bizden bir pizza istiyor. Tamam ya. Bize Emirhan Kurye gibi olmaya başladık ha. Ama Emirhan Kurye'yi seviyoruz en azından. Şimdi hele bir fırına verelim. Gelsin. Şöyle keselim. Şekiller atalım abicim. <clears throat> Geldi pizzamız. Bak abimize sıcak sıcak vereceğim. Sıcak. Ama ona vermeyeceğim. Yani doğrusu müşteriye abimiz derken yani müşteriye abimize sıcak sıcak vereceğiz. Ona demiyorum. Yani gelmeyen şu an dışarıda gezen müşterilere diyorum. Bak kendi bakın, kendi markette orada. Yani pizzacısı orada. Hah, 500 bin dolar vereceksin bana. Pizza fena değil. Aman alık ve git hadi, ben müşterilerimi aldım. Evet. Tamam. Hemen abla sana bir tane yapalım. Şöyle bir set. Tamam. Şimdi şöyle baharatları koyalım. Yani sen peynirleri koyalım. Tamam. Evet, tamam hemen gitsin işte. 7 lira en azından. Hı. Şimdi ablamıza sıcak sıcak göndereceğim. Sıcak sıcak. Bizim elimiz öyle yavaş değildir. Elimiz hızlıdır bizim. Hop koyalım. Al abla. Tamam.
Aa, ne konuşuyorsun? Biz burada işimizi yapıyoruz, tamam mı abla? Abla, abla, abla. Hemen gelen geçene hep böyle verip duracağız. Evet, bir yıl falan filan. Evet, alabilir miyiz? Aldık. Şöyle bir kes. Böyle bir de kes. Ondan sonra şöyle kes. Böyle kes. Benim tarzım böyle abi. Ben böyle çok seviyorum pizza kesilmesini. Tamam. 7 dolar versen yeterli abi. Abla. Tamam abla. Hemen sana bir tane yapmam lazım. <laughs> Hemen geçen müşteriye veriyorum. Çünkü bunları sevdiler. Böyle sevdiler. Hadi koyalım. Hemen. Gel. Gel gel gel. Kuzum benim gel. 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 Evet alalım. Niye bana öğretiyorsunuz? Benim kestiğim şekilde atmıştım ya ben. Onu yaptıracak bana. Yo normal. Yaptı. Al abla. Çok sağ ol. Yaptım dükkanı kapatacaktım. Niye gelmesin? Evet. Tamam aldık. Aa, tablet. Bunu dükkandan atamıyoruz ya. Neyse. Bu ne? Birinci olmamız lazım. Aa, ya. Lan biz pizza adam mıyız? <laughs> Neyse. Kapat tabletim. Ama hadi görüşürüz. Tamam. Kapattık. Gittik yatağımıza yattık geldik. Oo, bugün iyi açılmışız günü. Bedava sucuk verdi bize, tamam. Pizzacı? Ay, bizim pizzalarımızı beğenmediler mi? Bizim pizzalarımızı beğenmemişler. Ha geç be. Enayi. 200 dolar verdi. Mesela kek yapacağım ki. Sade yapacağım. Çünkü o hak etmiyor.
Pizza çok kötü. Çok kötü pizza. Sana ne? Istediğimi yapabilirim. Tamam abla. 1 dolar verdi. Hemen şöyle. Ben sana bir yapayım abla. O yeter ki o bıyıklı gelmesin. İnsanları öldürüp pizza yapıyor. Ablam bak. Bizim pizzalarımız 10 numaralar. Hatta bak yeni sucuk da geldi. Şöyle sucukları ablamız için bir çakalım. Çap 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 diye. Evet. Abla var ya 10 numara olacak. Hemen koyalım. Bak kendi şeklime atacağım ha kardeşim sadece. Size ne? Değil mi arkadaşlar? Kendi şeklime atacağım ben. Bir böyle de şöyle ben bir de böyle seviyorum. Evet. Lazım bu kardeşim benim. Pizzaları hemen yaptık. Al abla. 45 dolar mı benim? Ne böyle? Tamam abla hemen sana bir tane yapayım. Şöyle bir yapalım. Şöyle sucuklarımızı yerleştirelim. Tam bir pizza oldu. Efsane. Sonra bitmedi la. Neyse. Şimdi bir tane şöyle. Bir tane böyle. Bir tane de şöyle. Attık. Şöyle hemen pizza kutusuna koyalım. Al abla. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Şimdi evet. Hemen hop şöyle.
Sucukları da yerleştirelim. Sucuk olmazsa ben yaşayamam yani. Hadi getir getir. Pizzayı sıcak sıcak verek abimize. Hop bu bir. Hop bu da iki. Hop bu da üç. Böyle koyalım. Şimdi o enayi birden hiç kimse gelmedi. Bana ben yapıyorum hemen 3 dolar verdi. Sağ ol abim benim. Ne? <laughs> İki tane istesin ki yani bana şöyle bir 2 dolar değil de bana böyle 5 dolar verse iyi olacak yani. Oğlum ben pizzaları çok güzel yapıyorum. Şu an kendi yaptığım pizzadan canım çekti. Ben o kadar güzel yapıyorum ki. Uçak, uçak, başıma ağrıdı uçak. Git artık uçak. Ben yüzden yanlış koydum. Neyse. Eyvallah gitsin. Çünkü hızlı gelsin kardeşim. Uğraşamıyorum ben. Ondan sonra müşteri diyor ki sana az dolar vereceğim. Ondan sonra 1 dolar veriyor gidiyorlar. Yani 1 lira veriyorum. Al ablam. Sağ ol. Tamam bir daha habere çıkmayız. Yani biz çıksak iyi olacak. O diğer pizzacı çıkmasın. Yine habere. Biz çıktık yine habere. Evet. Diğer pizzacı oradan alıyormuş. Peynirli. Onu beğenmediler mi onun pizzasını? Galiba beğenmediler. Bizimkilerini beğenmişler. Tabii gelen geçene biz güzel bir pizza verdik. Geldi bizden gelen pizza istiyor. Öyle bir tane pizza istiyor. Bak dur. Öyle yapmanı istiyoruz bir de. Ha, çünkü böyle orada öyle göstermişti.
Ana borcum 1 milyon dolar. Feride ne yapıyorlar? Ya oturmuşsun. Televizyon falan izliyorsun. Kendi videolarına hem like at hem de yeni video çıkarlar. Senin videolarını beğeniyorum ben. Abla bak, eğer sevmezsen var ya seni bir daha bu dükkana almam, tamam mı abla? Müşteriye diyorum. Diyorum. Arkadaşlar eğer bu müşteri pizzayı beğenmezse ben ne yaparım biliyor musun? Dükkanla geldiğinde bile buna bir tane bile pizza vermem. Yani öyle böyle değil. Bir tane bile pizza vermem. Çünkü beğenmezse, sadece beğenirse yani veririm. Ya beğenmemesine imkan bile yok abi. Abi. Neyse. Şimdi pizzamızın dilimlerini attık. Hemen kutuya koyalım. Sıcak sıcak veriyorum ablama. Hadi abla görüşürüz. 8 dolar ne la? Dalga mı geçiyorsun benimle? Arkadaşlar bu video çok uzun oldu ha. Yine annem bir şeyler karıştırıyor arkadaşlar. Ama merak etmeyin. Bu son pizzayı da yapmak üretinin videoyu da daha bitireceğim artık. Çok uzun oldu çünkü. Ancak bakalım 4 dakika olmuş, anasını satayım. 4 dakikayı geçmiş hatta. Son pizzayı da yapıp videoyu kapatacağım. Şimdi beraber hop şöyle, hop böyle, hop şöyle, hop bir de şöyle. Böyle mi kesiyorduk bilmiyorum ama hatırlamıyorum. Ama böyle yaptım ben. Tamam arkadaşlar, kanalıma abone olup like atıp bildirimleri unutmayın. Bugünlük videomuz buydu. Abone olup like atıp bildirimleri unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.